Ajans 65 kanalından herkese merhabalar. Bugün Erciş'teyiz. Seçim yaklaşırken biz de vatandaşlara fikrini sorduk. Bakalım vatandaşlar hangi partiye oylarını verecek? Seçim olsa oyunuzu kime verirsiniz?
AK Parti'ye vereceğim.
Neden abi?
Öyle, işime öyle geliyor.
Seçim olsa oyunuzu kime verirsiniz?
Bunu neden söyleyelim ki?
Öyle yani anket yapıyoruz.
Üniversite öğrencileri sence mağdur değil mi?
Yani.
<laughs> Kime verir?
Kime verirsiniz?
Ben kimseye vermem.
Biz merak ediyoruz.
Ben kimseye vermem. Neden vereyim? Yani işsiziz, üniversite öğrencisiyiz. Üç üniversite mezunuyum. Hani üçüncü üniversitemi bitirdim. Ama hiçbir işe yerleşemedim. KPSS'de gereken puanları aldık mı? Kendime göre aldım. Ama yani Türkiye'nin şartlarında iş yok. Ve işsiziz. Oyumu da kimseye vermiyorum.
Siz ne düşünüyorsunuz?
Mansur Yavaş aday olursa kesinlikle oyum ona.
CHP.
Aynen, kesinlikle.
Bugün seçim olsa oyunuzu kime verirsiniz?
Abla <laughs> valla ben yeni sürgünden gelmişim ya, yapma.
<laughs> Fikrim yok diyorsunuz o zaman.
Yani öyle hiç fikrim yok.
<laughs> Teşekkür ederiz.
Ben yeni geldim abi. Çok teşekkür ederim.
Neden amcacığım? Mesela?
Valla ben AK Partiliyim. Evet, ben oyumu ona vereceğim. Yalnız ben hiçbir fayda da onda görmedim.
Seçim olsa oyunuzu kime verirsiniz? Seçim olsa oyunuzu kime verirsiniz?
AK Parti'ye veririm, başka kimseye vermem.
Kime veririm? Hiç düşünmedim cidden. Hani daha henüz hiç düşünmedim zaten.
Kararsız olma sebebin ne peki?
Ya şöyle bir şey var, zaten biliyoruz ülkenin durumunu. Ya ekonomik durumları falan birçok hele ki öğrenci olduğumuz için daha da zorlanıyoruz ama hiç düşünmedim kime vereceğimi.
Yani şu an bir fikrin yok.
Evet.
Verirsiniz.
Bugün seçim olsa HDP vereceğiz.
Neden peki?
Tabii ki HDP. Bütün baskılara, bütün zulme, bütün zelalete rağmen mücadele eden tek partidir. Türkiye'nin tek kurtuluşudur. HDP demek halklar demek. Bütün birleşen halklar demek. Onun için HDP.
Seçim olsa oyunu kime verirsin?
Belli değil.
Daha karar vermediniz mi?
He?
Daha karar vermediniz mi?
Yok vallahi.
Daha önce kime veriyordunuz?
Vallahi daha önce AK Parti'ye vermişim. Bu sefer vermiyorum.
Neden peki?
Vermiyorum.
Neden oldu buna?
Vallahi vermem.
<laughs> Teşekkür ederiz, sağ olun.
Tabii ki Erdoğan.
Neden?
Çünkü ondan başkasını göremiyor.
Yani o daha mı iyi sizce?
Tabii bence de daha iyi.
Peki farklı bir parti yönetse ülkeye artık farklılık olmaz mı ya da bir değişiklik?
Vallahi ona bir şey diyemem ama benim yani ölene kadar oyum ona.
Yani Erdoğan'a mı oy vereyim? CHP'ye mi oy vereyim? Yani İyi Parti'ye mi? Akşener, bak Akşener Demirtaş gibi bir adama, bir lidere, barış madalyası alan bir kişiye, terörist diyen bir kişiye mi oy vereceğim? İnsanın gururu olsa yani bunları göz önüne getirerek oyunu kullanır. Ya bitik.
Yani bizim Doğu ve Güneydoğu'da biz çuvalla un, şeker, tenekeyle yağ alıyorduk. Eskiden 100 liraydı yan tenekesi, şimdi 1000 lira oldu. Ya benim gibi mesela bir 5-6 kişilik bir aile geçinemiyor. Burada belki 1000 kişi var. Adam konuştuğu zaman diyor cebindeki telefonu çıkar. Ula bu benim hakkımdır.
Ne AK Partisi abi, HDP'ye.
Neden?
Yani ben neden? Çünkü o adamın doğru olduğunu biliyorum.
HDP.
Hani AK Parti'ye hiç vermem. Bakın kime nasip olacak. AK Parti asla. Asla vermem.
Karar vermediniz mi?
Efendim?
Karar vermediniz.
Yok, karar vermedim.
Seçim olsa oyunuzu kime verirsiniz?
CHP.
Neden?
Neden mi? İstanbul önce şeyin elindeydi. Şimdi sen git bak daha değişti. CHP daha iyi.
Kime verirsiniz?
Her bir düşünelim. Bakın nesip kime olacak.
Karar vermediniz mi daha?
Yok, karar vermem.
Merhaba amca. Seçim olsa oyunuzu kime verirsiniz?
HDP.
Neden?
Öyle.
Tarafsızım ben.
Karar vermediniz mi daha?
Ya aslında karardan çok tarafsızım ben.
Merhaba. <laughs> Seçim olsa oyunuzu kime verirsiniz?
Ben kime vereyim?
Siz verirsiniz.
Demirtaş. Demirtaş'a vereceğim, Demirtaş.
Yani AK Parti hariç bütün partiler.
Neden?
Ya şimdi ekonomik kriz var. Bakın insanlar 10 liraya balık almak için istihdam yaşıyor. Gerçekten açlık sınırındayız artık. O yüzden gerçi ben HDP oyumu vereceğim ama yani gerçekten çok ekonomi çok kötü, insanlar artık bakın sokaklar dolu, insanlar hepsi işsiz. Kesinlikle herhangi bir yatırım yok. Bölgede fabrika yok, insanların çalışacağı istihdam alanı yok. Yani o yüzden kesinlikle AK Parti hariç hangi partisi olursa vereceğiz.
Seçim olsa oyunuzu kime vereceksiniz? Hiç kimse. <laughs> Seçim olsa oyunuzu kime verirsiniz?
Sormaya gerek yok. Demirtaş'tan başkası yok.
Neden?
Nedeni var mı? Nedenini sorman kabahat.
Seçim olsa oyunuzu kime verirsiniz?
HDP.
Bugün Türkiye'de seçim olsa oyunu kime verirsin?
Kendime.
Nasıl kendine?
Bayağı. Ya da Meral Akşener'e.
Neden?
Bir kadının gücüne hep inanıyorum.
Olsa oyunuzu kime verirsiniz?
Belli değil daha.
Daha karar vermediniz.
Yok.
Daha önce kime vermiştiniz oyunuzu?
Kullanmadım oy.
Bu yıl?
Yani bu yıl düşünmüyorum ama zamlar falan bayağı bir yüksek. Yani çok hayat pahalılığı çok. Yani geçinemiyoruz.
Vallahi ben kime vereceğim? Ben şu anda bir şey yorum yapamıyorum.
Yani bilmiyoruz.
Karar veremedik. Ya. <laughs> Buna ne götürdü? Bu düşünceye neye sebep oldu?
Yasemin Hanım bana da sorabilir.
Bizim gitmemiz lazım. Bilmem.
Tamam, teşekkür ederiz arkadaşlar. Sağ olun.
Şimdi çok zor bir soru.
Karar vermediniz mi?
Karar verdim. Biz AK Partiliyiz. Oyumuzu AK Parti'ye veriyoruz. Bugüne kadar da AK Parti'ye verdik. Tekrar niyetliyiz AK Parti'ye vermeye. Yalnız hayat pahalılığı hakikaten çok zor.
Ki hayat pahalılığının nedeni ne sizce?
Hayat pahalılığı dünyada oluşan bir ekonomik sıkıntı var. Tabii bu haliyle bize yansımıştır, Türkiye'de yansımıştır. Fakat Türkiye daha fazla yansımıştır. Biz reise güveniyoruz. İnşallah bunu 2024'te enflasyon tek hane düşeceğini söylemiştir. Biz de inanıyoruz, inşallah öyle olacaktır.
Ha, Selahattin Demirtaş eğer dışarıda olmuş olsa yine diyeceğiz eyvallah. Ben şu anda kendi düşüncemi AK Parti'ye oyumu vermek istiyorum.
Seçim olsa oyunuzu kime verirsiniz?
Selahattin Demirtaş.
Neden?
Öyle böyle istiyorum.
Yani
Öyle adam yoktu.
Seçim olsa oyunuzu kime verirsiniz?
Tayyip'e. Vallahi Tayyip'ten başka bir kimseye vermem.
Oyumuzu HDP'ye vereceğiz. Kime vereceğiz?
Amca Tayyip'e verir.
Canı sağ olsun.
50 sene, 50 sene kalsa ben Tayyip'ten başka bir kimseye vermem.
Neden?
Neden? Çünkü niye? Her şey bolluktur, varlıktır, varlık. Aha, görmüşsen. Her şey var, bolluktur. Daha ne istiyorlar? İsteyen varsa başka bir şey diyen varsa söylesin. Bu şimdi mesela her şey git bak her tarafta bolluk. Ya bolluk, veri para. Git bankalara bak. Bankalara, postana git bak para dağıtıyor, para dağıtıyor millete. Daha millet ne istiyor? Ferahlık istiyor, huzur var, her şey var.
Abi.
Merhaba canım.
Seçim olsa oyunuzu kime verirsiniz?
HDP vereceğiz. Kime vereceğiz?
Neden?
HDP bizim partimizdir.
Oyunuzu kime verirsiniz?
Valla ben HDP'ciyim, HDP ver.
Peki bu neden?
Halimizi görüyorsunuz. Perişan bir durumdayız. Oğlum kaç gündür hasta. Bir yaklaşık bir aydır doktoru bulamıyoruz. Gerçekten gelin şu an insanlar, kimse anlatamıyor gerçi derdini ama gelin durumlarımızı bir görsünler.
O yüzden?
Millet açlıktan kırılıyor. Yoktur, ilaç alamıyoruz. Bir şuruba 95 lira istiyorlar. Alamıyorum, eşim işçi adamdır. Yaklaşık bir aydır benim eşim de çalışamıyor, iş göremiyor. Halimiz ortada.
Seçim olsa oyunuzu kime verirsiniz?
HDP veririz.
Selahattin Demirtaş.
Neden peki?
Bir nedeni yok, kendimizi destekliyoruz.
Seçim olsa oyunuzu kime verirsiniz?
İnşallah HDP'ye. Başkasına olamaz. Çünkü ondan hariç dürüst parti yok.
Seçim olsa oyunuzu kime verirsiniz?
Ya öyle bir şey yapmayalım ya, boş ver.
<laughs> Sadece kararsız mı diyelim ya da?
Yok, kararsız değilim de yani bende kalsın.
Bende kalsın.
Bende kalsın. <laughs> Evet, sağ ol.
Teşekkür ederim. Seçim olsa oyunuzu kime verirsiniz?
Ben doğum doğrusu HDP'ciyim, Kürdüm. Ondan başka kimseye de vermem. Ben düşmana da vermem.
Neden peki?
Benim üstüne bir baskı var. Benim üstüne bir kötülük şeyler var. Ben bunları kabul etmiyorum ki.
Sayın Recep Tayyip Erdoğan.
Neden peki?
Cumhurbaşkanımızı sevdiğimiz için, kendim de Erciş Belediyesi'nde personel olduğum için çalışıyorum. Yani Cumhurbaşkanımızdan memnunum.
Seçim olsa oyunuzu kime verirsiniz?
AK Parti.
Neden?
Vallahi öyle memnunuz. Türkiye'yi dış ülkelere karşı yükseltiyor.
Seçim olsa oyunu kime verirsin?
Tabii ki Selahattin Demirtaş.
Neden?
Neden mi? Çünkü özgürlükleri koruyan bir insan. Haktan, hukuktan yana, demokrasiden yana, ülkemizin geleceği için, gençlerimizin, çocuklarımızın, hepimizin geleceği için, barış için, ülkemizi kalkındırması için tabii ki Demirtaş.
Kendimize vereceğiz. HDP. Selahattin Demirtaş.
Neden?
Ya ülkenin özgürlüğü için, bu zamların bitmesi için, hani daha iyi bir gelecek için. Bu yüzden.
En iyisi konuşmayalım.
HDP'ye verirdik.
Neden?
Çünkü Erdoğan yönetemiyor. Biz şu an otobüsle geldik, para yoktu gelelim. Yani ekonomi durumumuz çok kötü. Bunu bile bile Erdoğan'a mı vereceğiz oyu?
O gün için belliydi, şimdi değil.
Ha, şimdi daha karar vermediniz.
Yok, peşin konuşmak iyi değil ha.
Merhaba amca.
Merhaba.
Sıran gelmiş.
Merhaba.
Seçim olsa oyunuzu kime verirsiniz?
Tabii ki HDP.
Neden?
Nedeni HDP, yani demokrasi, insan hakları, eşitlik, kardeşlik, halkların kardeşliği, geleceğimizin için, Türk ve Kürtlerin kardeşliği, her şey, her
Seçim olsa oyunuzu kime verirsiniz?
Vallahi bir hangi iyiyse ona verek, kime verek? Söyle.
Kime verirsiniz?
Bizim hangi memleketimize faydalıysa ona verelim.
Seçim olsa oyunuzu kime verirsiniz? Seçim olsa.
Tayyip Erdoğan'a vereceğim.
Neden?
Fakir babasıydı. Millete bakıyor, onun için vereceğim. Ona vereceğim.
Seçim olsa siz oyunuzu kime verirsiniz?
Biz HDP'den yanayız, Selahattin Demirtaş. Şu an duruma bakıyorsun, gerçekten çok kötü. Hani arkadaşlar diyor 30 senedir mesela biz şeyden AK Parti'den memnunuz, AK Parti ülkeyi bitirdi.
Teşekkür ederim.
Doğru diyor. Ben de HDP'ciyim. HDP vereceğim.